Engelin ne olduğu çok önemli değil. Asıl gerçek engel nerededir? Bizim içimizdedir. Kişi kendi kendini engelleyebilir. İkinci engel dışarıdadır, toplumdadır. Sen yapamazsın denir. Önüne engel çıkarılır. Seni işe almayız denir, konuşacağız. İkinci engel dışarıda. Ama dışarıdaki engelden önemlisi bizim içimizdeki engeldir. Ben yapamam dediğiniz zaman yani yok yapamazsın. Birilerinin bir engeli olan dışarıdan yapamazsın deyip dememesi ya da yaparsın demesi çok önemli değil. Kişinin kendi kendine bunu söyleyip söylememesi. Bu sevgili arkadaşlar. Asıl engel içimizdedir. Bunu aşmak gerekiyor. Dışarının ne söylediği çok önemli değil. Şimdi öncelikle engelli arkadaşlarıma sormak istiyorum. Daha sonra herkese şahit olduğunuz olaylar var mı diye. Engelli arkadaşlarıma sormak istediğim e, sorunlar nedir? Sorunsuz insan yok. Doğru mu? Ama belli durumda sorunlar artar. Bir başka ülkede yaşıyorsan sorunların biraz artar herhalde. Zaten herkes için bir ve birçok sorun var. Engelliysek artı ekstra sorunlar olabilir. Engelli arkadaşlarım paylaşmak isterlerse, bütün engeller adına belki, e, toplum içinde yaşarken karşılaştıkları güçlükler neler? Efendim buyurunuz. Bir görme engelli arkadaşım, doğru mu söylüyorum?
Ee,
Görme engelli bir arkadaşım e, konuşuyor.
evet.
Önce bir isminizi rica edeyim.
Ee, Zeynep Demirel.
Zeynep Hanım, buyurunuz.
Ee, hocam merhabalar.
Merhaba efendim.
Ee, biz engelliyiz, evet. Yani ben görme engelliyim. Çok zorluklar yaşıyoruz biz dışarıda. Mesela diyeyim kaldırımlarda özellikle. Ya insanlarımızın biraz daha duyarlı olmasını istiyorum ben. Ben görmüyorum. Mesela e, kaldırımlara araba park ediyorlar.
Aha.
E, ağaçlar var böyle nasıl anlatsam yan dönülmüş bir halde, yani eğilmiş bir halde ağaçlar var.
Ya, dalı sarkıyor diyorsun.
Evet, dalı da sarkabiliyor.
Aha.
Ben onu bastonumla hissedemiyorum.
Aşağıya bakıyorsun.
Ama evet kafamı çarpıyorum.
Evet. Evet.
Yani bana da yazık.
Elbette. Sadece sana yazık değil Zeynep.
Ee, yani evet.
Sen kafanı çarpıyorsan aslında hepimize yazıktır. Evet canım.
Ee, otobüslerde yine sorun yaşıyoruz. Mesela bizler için sesli sistem kondu. Sesli sistemler kapatılıyor.
Aha.
Yani açtırmak istiyoruz, şoförlere söylüyoruz. Şoförlerin bize söylediği, e, uygun olur mu bilmiyorum söylemem.
Hangi şoför olduğunu söylemediğin sürece uygundur.
Peki. E, diyorlar ki e, uydudan açsınlar ki biz de buradan açalım diyorlar sistemi. Açmıyorlar. Böyle bir şeyler var.
Bilmiyorum şimdi. Uyduyla ilgili mi değil mi bunu ben bilemiyorum. Bunun sorulması gerekir.
Değil efendim.
Sence değil, öyle mi?
Değil, evet.
Evet. Yani o istese açıyor.
Çünkü
Niye açmıyor acaba?
Şöyle bir şey duyduk, insanlar rahatsız oluyormuş. Yani, evet, insanlar rahatsız sesinden.
Ha. Ne, ne, nesinden? Yani batıda metroda her şeyde söyler. Bağıra bağıra söyler. Yani herkese söyler. Görme engelli olan olmayan. Bir de dalar insanlar. Yani durak söyleyecek değil mi sana?
Evet, durak söyleyecek.
Filanca durak diyecek. Şu durak bu durak diyecek. Durak söyleyecek. Bu yani gören insana da uyarabilir.
Evet.
Belki bir görev. Yani görevse bunu yapması gerekiyor. Bak burada çok polis var.
Evet.
Vallahi şikayet ederim.
Sevinirim.
Bir o. Yani bir o, yani bir de görevi artı insani görev. Peki başka Zeynep?
Başka hocam, e, kaldırımlarda dedim arabalar var.
Evet.
Arabalara çarpabiliyoruz.
Her tarafa geçmek mümkün olmuyor.
Yani
Yani şey yok, rampa yok mesela.
evet.
Yani şurada rampa yok diyelim ki. Veyahut da tekerlekli sandalyesi olan var.
Evet.
Sen basamağı atlayabilirsin bastona basıp. Yani basamağa geçebilirsin ama tekerlekli sandalyesi varsa ona bir rampa.
Evet.
Bir de rampa yapıyorlar böyle vallahi. Yani elli derecelik rampalar var. Mümkün değil.
Evet.
Bunun bir yani laf olsun rampası o. Belli bir derecesi var, açısı var galiba. Öyle olması gerekiyor.
Evet.
Peki. Zeynep şu çubuğunu, sopanı e, bize bir hazırlar mısın?
Evet. Bastonumuz.
Bir ekranlarımıza gösterelim.
Peki.
Birçok izleyicimiz biliyordur ama bilmeyenler bir daha görsün. Mikrofonu alabilir misiniz efendim? Veya kendisi açsın. Bir saniye. Zeynep açsın. Zeynep açsın. Yapabilecekleri işleri çocuklarımıza diğerlerine bırakmakta yarar var. Açtı. Zeynep güzel ayağa da kalktın. Peki canım. Bunu önünde şey yaparak kameramız alıyor şu anda. Bu beyaz bastonu gördüğümüz zaman daha duyarlı olalım. Zeynep Hanım'ın elinde şu an ne, ne bastonudur? Bunun adı, özel adı var mı Zeynep?
Ee, görme engelliler için beyaz baston.
Görme engelli için beyaz baston. Elinde bu baston olan birisini gördüğümüz zaman biraz daha dikkatli olalım. Tüm bastonlara dikkat edelim. Bunun ayrı bir anlamı var.
Evet.
Yani kahverengi baston da önemlidir ama bunun ayrı bir anlamı var.
Yani üzerine basıp geçiliyor.
Buyur Zeynep.
Yapılmasın yani. Göre göre benim üzerime gelinmesin yani basılmasın. Bastonum kırılabiliyor.
Üze...
Çünkü bu benim gözüm. Ben bununla dolaşabiliyorum. Bunu kırarsanız ben nasıl adım atayım?
Evet. Dikkatsizlikle yapıyorlardı. Bilerek yapmıyor ama dikkat etmiyor.
Tabii ki.
Belki bilip özel bir özen göstermek gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi çok yıllar içerisinde engelli öğrencim, görme engelli özürlü öğrencilerim olmuştur. Onların şikayet ettiklerinin başında şu geliyor. Fazlaca desteklenmek, acılmak çok rahatsız ediyor. Şunu yapmamayı da öğrenmemiz gerekiyor.
Şunu söyleyen çok öğrencim geçmişte olmuştur. Mesela adres soruyor. Gören birisine görme özürlü adres soruyor. Şunu söyleyenler var sevgili arkadaşlar. Sordu. Ben diyelim sorulan vatandaşım. Birisi sordu. Ben vatandaş. Ya Rabbim sen ağza eksikliği verme. Allah saklasın diyor. Cevap vermeden gidiyor. Buna çok sinirleniyorlar. Koşup yakalayan oluyor. Arkadaş ben sana bir adres sordum. Yok. Biliyorsan söyle. Ne öyle ağza eksikliği vermesin filan. Senin görevin bu mu? Fevkalade nazik olmayan bir davranış. Korktu, ödü patladı. Kendi korkusu o kadar meşgul ki cevabı da veremedi. İnanılmaz bir şey. Büyük bir patavatsızlık.